Beko ile bir tabak lezzete hoş geldiniz. Bugün kefir smoothie üçlemesi var. Okuldan dönen çocuklarınız için hem besleyici hem de lezzetli bir alternatif. Tek yapmam gereken şey Beko Yoğurt Chef probiyotik yoğurt ve kefir makinesi ile birlikte kefiri hazırlamak. Bakın burada görmüş olduğunuz iki yüz elli mililitre hacminde kaplarımız var. Açalım kapağı. Cam kapların kapaklarını açalım. Bu şekilde yerleştiriniz. Belirtilen seviyeye kadar kapları sütle doldurdum. Şimdi lezzet sensörünü takıyorum. Kefiri seçiyorum seçeneklerden. Kefir mayasını cam kaplara eşit olarak dağıttım. Her birini karıştırıyorum. Sadece play'e basıyorum. İlk smoothie'miz kefir shake. beş yüz mililitre kefir. Dondurma ekliyorum. Orman meyvesi. Kefir shake hazır. Karışık meyveli smoothie, muz, çarkıfelek meyvesi ve mango. beş yüz mililitre kefir ve biraz nane. Şimdi arındırıcı yeşil smoothie. Brokoli, kereviz sapı, maydanoz, roka ve nane. Keten tohumu, biraz sıcak su ekleyelim. üç kaşık posa, yeşil su ve beş yüz mililitre kefir. Birbirinden lezzetli üç kefir smoothie hazır. İşte bu kadar kolay, hafif, lezzetli. Afiyet olsun.
Beko'yla.